Merhaba arkadaşlar. Bu haftayı böyle test soru çözümleriyle götüreceğiz demiştik. Yine bir soru çözümündeyiz. Yeni nesil sorular çözeceğiz. Bugün de bu videomuzda gene bunu sınıfta çözecektik ama maalesef. Neyse, sağlık olsun diyelim, başlayalım. 1. Bir öğrencinin yaptığı deneyin aşamaları aşağıdaki gibidir. Öğrenci yaptığı bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlamıştır? Karton bir kutu yapmış, delik açmış, ışığın izlediği yolu görmüş. Kartonu el fenerine ışık yayan kısmını örtecek şekilde daire biçiminde kesmiş. Kestiği kartonun ortasına toplu iğne ile bir tane delik açıyor ve daha sonra kartonu el fenerine ışık veren kısmının tamamını kapatacak şekilde yapıştırıyor. Bulunduğu odayı karartıp el fenerinin düğmesini açarak ışığın izlediği yolu kalemle çiziyor. Biz de buna benzerini sınıfımızda yapmıştık. Duvara tutmuştuk ve duvarda izlediği yolu gözlemlemiştik. Hangisini yapıyor? Işık ışınları her yöne yayılır. Değil. Işık ışınları doğrusal olarak yayılır. Kesinlikle ışık ışınları doğrusal olarak yayılır. Aslında ışığın nasıl yayıldığını, doğrusal olarak yayıldığını bulmak istemiş. İkinci sorumuza bakalım. Bir ışık kaynağından çıkan ışık bir engelle karşılaşmadığı sürece her yöne doğrular halinde yayılır. Buna göre ışığın izlediği yolun aşağıdakilerden hangisindeki gibi olması beklenir diyor. Hangisindeki gibi olması beklenir? Işık nasıl yayılırdı? Doğrular halinde yayılırdı. Şekle dikkat edin. Bir kere doğrular halinde yayıldığı ön bilgisinden yola çıkarak şekildeki dalgalar halinde yayılır kısmını tamamen eleyebilir miyim? Evet. Şimdi böyle zikzaklar çizebilir mi? Bakın iki şıkkı eledik. Bu da biraz doğrusal yayılıyor. Bu da doğrusal yayılıyor. Ama bir 2, 4 kutu deliği boş. Bunun ise her deliği dolu. Bu sağa sola gidiyor. Bu da sağa sola gidiyor. Yani ışık ışınları her yöne yayılır. Ama nasıl yayılır? Her noktasından çıkarak yayılır. O zaman doğru cevap Denizli'dir diyoruz arkadaşlar. 3'e bakalım. Varlıkları görebilmemiz için o varlıklardan gözümüze ışığın gelmesi gerekir. Bir öğrenci kendisine verilen malzemeleri aşağıdaki düzenekleri kuruyormuş. Bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlamak istemiştir öğrencimiz? Hangisini kanıtlamak istemiş? Bir kere ışığın gözüme alevini görebilmem için doğrusal bir yol izlediğinden dolayı düz bir boru olması lazım. Fakat zikzaklı bir boruda ben bu ışığı göremem. O zaman benim amacım ışığın doğrusal olarak yayıldığını gözlemlemektir diyoruz arkadaşlar.
Çok pardon, hemen sayfamı çevireceğim. Bir sonraki soru. Işığın bir düzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. Işık pürüzsüz yüzeylerde düzgün yansıma, pürüzlü yüzeylerde ise dağınık yansıma yapar diyoruz. İfadelerinin hangileri doğrudur? A. Saydam bir maddedir. A. Saydam bir maddedir. Demek ki karşıya direkt geçebildiğine göre evet, A saydam bir maddedir. Işık B maddesinde yansımaya uğramamıştır. Yansımaya uğramamıştır. Dağınık yansıma da adı üzerinde bir yansıma değil miydi? O zaman bu bir yansımadır ama dağınık yansımadır. Yanlış. C maddesi düzgün bir yüzeye sahiptir. Evet, düzgün bir yüzeye sahip olduğu için düzgün yansıma yapmıştır diyoruz arkadaşlar. C şıkkı. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar ilkeler ile eşleştirilmiştir. Buna göre hangi eşleştirmelerden hangisi açıklanamaz? Eşleştiği ilke ile açıklanamaz diyor. Olay şu. Tavana asılı lambanın odanın her tarafını aydınlatması. İlke. Işık ışınları her yöne doğrusal olarak yayılır. Doğrudur. El fenerinin önüne yerleştirilen kitabın gölgesinin duvarda oluşması. Işık saydam olmayan maddelerden geçemediği için tam gölge oluşur. Doğrudur. Güneş ışınlarının dünyaya ulaşması, ışık boşlukta yayılır diyoruz. Doğrudur. Yanlış cevabımıza bakalım. Akvaryumların yapıldığı cam ışığı geçirdiği için içindeki balıkların görünmesi. Işık pürüzsüz yüzeylerde düzgün yansımaya uğrar. Pürüzsüz yüzeylerde zaten dağınık yansıma olur. Cümlenin kendisi de yanlış. Yanlış cevabımız, açıklanamaz dediğimiz cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. 6. Bir öğrenci kitap, buzlu cam ve pencere camını kullanarak aşağıdaki deneyleri yapıyor. Deneye göre aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılır diye soruyor. Işık kitaptan geçemiyor ve kitabın tam gölgesi perde üzerinde oluşuyor. Açıklaması. Bir kısmı buzlu camdan geçiyor ve net olmayan bir gölge oluşuyor. Işığın tamamı pencere camından geçiyor ve perde üzerinde gölge oluşmuyor. Çok güzel bir soru. Hangisine ulaşılır? Gölge oluşumu cisimlerin ışığı geçirme durumuna bağlı olarak gerçekleşir diyebilir miyim? Evet, gerçekleşir diyebilirim. O zaman benim amacım deneyimde budur.
Yedinci soru. Bir düzeye gönderilen paralel ışık ışınlarının birbirine paralel olarak yansıması düzgün yansıma denir. Düzgün yansıma net görüntü oluşur. Yüzeye gönderilen paralel ışık ışınları farklı yönlerde yansımasına ise dağınık yansıma denir. Dağınık yansımada oluşan görüntü net değildir. Bir öğrencinin düzgün ve buruşturulmuş alüminyum folyodaki görüntüleri yandaki gibidir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diyor. Tersten başlıyorum. İkinci durumda yansıyan ışınlar birbirine paralel olmayacak şekilde dağılmışlardır. Söyleyebilir miyim? Evet, birbirine paralel olmayan kargacık burgacıktır. Birinci durumda ışık ışınları kendi ortamına geri dönmüştür. Evet, çünkü net bir yansıma görüntü var. Birinci durumda yansıyan ışınlar birbirine paraleldir. Çünkü düzgün yansıma. İkinci durumda ışınlar alüminyum folyonun içinden karşıya geçmişlerdir. Karşıya geçme saydam ortamda oluyor. Bu dağınık yansımadır. Bu bir yansıma olayıdır. O zaman yanlış cevabımız Adana'dır. Yani söylenemez dediğimiz cevabımız Adana'dır. 8. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencinin düzenek üzerinde yapmış olduğu değişikliklerden biri olamaz diyor. Bakalım yukarıdaki paragrafı okuyalım. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırıldıkça gölgesi küçülür. Işık kaynağına yaklaştıkça gölgesi büyür. Bir önceki testimizde vardı. Işık kaynağı cisme yaklaştıkça cismin gölgesi büyür. Cisimden uzaklaştıkça gölgesi küçülür. Bir öğrenci verilen malzemeler ile şekildeki düzeneği kurmuş. Cismin gölge boyunu ölçmüş, daha sonra düzenek üzerinde bir ve ikinci durumlardaki değişiklikleri yaparak cismin gölge boyunu ölçmüştür. Birinci ve ikinci durumda yapmış. Başlangıçtaki boyu ilk önce gölge boyu küçülmüş, daha sonra büyümüş. Acaba hangisi olamaz? Birinci durumda cismi ışık kaynağından uzaklaşmış olabilir. Uzaklaşırsa gölge boyu küçülür olabilir. İkinci durumda ışık kaynağına cisim yaklaştırılmış olabilir. Yaklaşırsa büyür. İkide boy uzamıştır çünkü. Birinci durumda ışık kaynağı cisimden uzaklaşmış olabilir. Birinci durumda uzaklaşırsa, ışık kaynağından cisim uzaklaşırsa gölge boyu küçülür. İkinci durumda cisim ışık kaynağından uzaklaştırmış olabilir. İkinci durumda cismi ışık kaynağından uzaklaştırmış olabilir. Yani uzaklaşırsa gölge boyu küçülür dedik ama 2'de gölge boyu ne? Büyüyor. O zaman olamaz dediğimiz cevap Denizli'dir arkadaşlar. Karışık gibi gelir ama sakin sakin çözün. Ben burada hızlı anlatıyorum çok soru çözmek için. 9. soru.
Aylin sokak lambasına gözünü kapatıp diğer gözünün önüne silgi koyarak bakıyor. Silgi sokak lambasının tamamını kapatamadığı için Aylin lambanın bir kısmını görüyor. Buna göre silginin sokak lambasını tamamen kapatması için Aylin ne yapmalı? Sokak lambasından biraz daha uzaklaşmalıdır. Sokak lambasına uzaklaşırsa lamba küçülecektir, değil mi? Daha rahat lamba silgiyi kaplayacaktır. Silgiyi kendine doğru yaklaştırmalıdır. Silgiyi evde kendiniz yapın, lambaya bakın, elinize bir cisim alın, yaklaştırıp uzaklaştırın. Silgiyi kendine doğru yaklaştırırsa silgi gözüne büyümüş olarak gelecek. Dolayısıyla lambayı tam olarak kapatacaktır. Silgiyi kendinden uzaklaştırırsa silgi daha küçülüyormuş gibi olur. Arkasında kalan lambayı daha net görür. Dolayısıyla 3 kabul edemeyiz. Kabul ettiğimiz cevaplarımız 1 ve 2'dir. Evde lütfen deneyin bunu. Lambaya doğru bir cisim tutun, yaklaştırıp uzaklaştırın bakalım. 10. Aynalarda düzgün yansıma, defter sayfasına dağınık yansıma gerçekleşir. Sanki okuduğumu ben kendim bile anlamadım. Aynalarda düzgün yansıma, defter sayfasında dağınık yansıma gerçekleşir. Bir öğrenci grubu kendilerine verilen malzemelerle aşağıdaki düzenekleri hazırlayarak ışık yolunu gözlemliyor. Buna göre öğrenciler aşağıdakilerden hangisini kanıtlamak istemiştir? Aynaya ve defter sayfasına tutmuşlar. Hangisini yapmaya çalışmış olabilirler? Yansıma 30 dereceyle göndermiş, 60 derecelik açıyla göndermiş. Defter sayfası ayna. Okuyalım şıklarımızı, hangisini kanıtlamış? Işık bir enerji türüdür. Buradan bir enerji türü olduğu çıkar mı? Çıkmaz. Zaten ışık bir enerji türü. Cümle doğru ama buraya uygun değil. Saydam olmayan cisimlerden ışık geçemediği için tam gölge oluşur. Doğrudur ama ışığın yansımasıyla bir ilgisi yoktur. Yani şu şekli anlamadım deseniz bile bakın şıklardan çıkıyor. Işık doğrusal olarak ilerler. Evet, ışık doğrusal olarak ilerler ama bize yansımayı soruyor. Yansımayla ilgili bir şey bulmamızı istiyor. Yansıma kuralları hem düzgün hem de dağınık yansıma için geçerlidir diyoruz. Yansıma iki çeşittir. Düzgün ve dağınık yansıma olarak demiştik zaten. 11. Işığın bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. Işık kaynağının önüne saydam olmayan bir cisim konulduğunda cisim arkada ışık almayan bir gölge oluşur. Oluşan bu karanlık bölgeye ise tam gölge denir demiştik. Güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumları, güneş ışınlarının izlediği yol gösterilmiş. Buna göre hangileri yapılabilir?
Ay saydam olmayan bir gök cismidir. Ay saydam olmayan bir gök cismidir. Evet, güneş tutulmasının sebebi de neydi? Ayın dünya ile arasına girmesinden kaynaklıydı. Saydam olmayan cisimlerde yansıma gerçekleşir. Evet, ışık ışınları doğrusal olarak ilerler. Şuradan da görüleceği gibi ışık ışınları doğrusal olarak ilerler. Bu sonuca ulaşabiliriz. Saydam olmayan maddelerde yansıma gerçekleşir. Buna da ulaşabiliriz. Güneş, ay saydam olmayan bir gök cismidir demiş. Tam gölgeyi göstermiş güneş tutulmasına. O zaman bunu da çıkarayım. Yani şu üç öncülü de ben şu iki şeklime bakarak çıkarabilirim. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Görüşmek üzere bir dahaki videoda arkadaşlar. Bunları gene ben size atacağım. Siz çözmüş olup cevaplarını bana kaç doğru kaç yanlış var ileteceksiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.